Hadi biz de yatalım o zaman. Ben buraya yatacağım.
İyi uykular çocuklar.
İyi geceler.
Öpsün sizi cüceler.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte minişler piknikte yapıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Ay, şimdi kocaman bir çukur kazacağım.
Tamam, ben de kazabilirim.
Tamam, sen de kaç. Ay, kocaman bir taş geldi. Bu ne kadar ağırmış ya.
Evet, çok ağır gözüküyor.
Ay, o kadar çok çok kazdım ki yoruldum. Ay, ne yorulması ya. Ben daha yeni başladım.
Tamam. Çocuklar, birazdan yemek yiyeceğiz biliyorsunuz değil mi?
Tamam, ben de dereye gidip elimi yıkayayım.
Olur.
Tamam, yıkadım. Elimi kirletmeyeyim. Ben sofranın başına oturayım.
Tamam. Diğer arkadaşlarını da çağır.
Ay, nedense burada ayakta durmakta zorlanıyorum.
Keşke bir kilim falan serseydik.
Aa, bilmem ki. Ben çocuklara burada yer sofrası hazırlasanız.
Yani belki biraz uğraşsak hazırlarız ama bugün de çok yorulduk.
O zaman biz ekmek yiyip karnımızı doyururuz. Bize şuradaki mor et kabına verin. Siz hepiniz istediğinizi yapın.
Tamam o zaman. Hadi o zaman herkes yemeğe gelsin.
Ay, bizim yemeğimiz bitti anne.
Biz de şimdi yiyeceğiz. Birazdan biter olmazsa.
Siz buna başka etler koyarsınız, siz de yersiniz.
Olur.
Çiçek toplayalım. Önce kocaman bir çukur kazarız, sonra ona da çiçekler yaparız. Tamam. Oy, ne kadar çok kazmışız. Ay, böyle daha kolay olur.
Çocuklar, eğer çiçek toplamaya gidecekseniz çok uzaklaşmayın.
Zaten masamızın çevresinde olacağız.
İyi, tamam, iyi o zaman. Ne zaman oyun oynayacağız?
Ay, niye ki? Oyun çok sıkıcı.
Yo, bence çok eğlenceli.
Hayır.
Tamam o zaman. Belki birazdan biz de onlarla çukur kazarız.
Biraz bebek sanma güzel. Tamam.
Tamam.
Tamam. Biraz bebek sanma yine de yaparız.
Olur. Çocuklar, biz yemeğimizi yedik.
Tamam anne, ne çabuk.
Biz sizden daha hızlı yiyoruz.
Ay her yerim kum oldu. Ay. Azıcık uzaklaşayım. Ben de güzel çiçekler seçeyim ben. Ay bu çiçek çok güzel. Yıldız şeklinde.
Eğer çok kirlendiyseniz gidip gölde yıkanın.
Yok canımız istemiyor. Evet. Ben de şuraları sağlamlaştırayım.
Tamam.
Hop.
Benim bugünkü resmim nasıl olmuş?
Nerede ki?
Bak burada.
Ne? Bakayım. Aa, eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ay biz bayağı güzel oldu bu ya. Biz buraya güzel bir oyun yeri yapacaktık da.
Evet, olabilir bence de.
Hop. Azıcık da robotlarla oynayalım mı?
Ya ben oynayabilirim sizinle.
Herkes katılsın. Tamam ben de oynayayım o zaman sizinle.
Tamam.
Gilbert sen de gel. Oyun istiyordun ya, al sana oyun.
Olur.
Tamam hadi siz de gelin birlikte oynarız. Ay burası da biraz taş toprakmış ya. Patime bir şey batacak.
Ben de biraz uçmayı düşünüyorum. Uçsam bir şey olur mu sizin için?
Olmaz.
Tamam, ben gideyim o zaman.
Ay benim bir YouTube kanalım var da. Ona video atalım mı birlikte? Annemin telefonunu getireyim de.
Bana uyar, hem abone de oluruz.
Zaten siz abone değil miydiniz?
Bilmem, hatırlamıyorum ki.
Ay buraya dizilmiyor. Daha düz bir alana ihtiyacımız var.
O zaman annelerimiz de geldikten sonra dizeriz, olur mu?
Veya gerek yok.
Tamam. O zaman siz kazmaya devam edin. Ben de biraz kahve içeyim.
Sen çocuksun, ne kahvesi?
Ama bir şey olmaz. Benim annem izin veriyor.
Ben sana ne zaman kahve iç dedim.
Ama anneciğim daha geçen gün izin vermiştin.
Ama o gün misafirlerimiz vardı.
Bugün de misafirlerimiz var.
Olmaz.
Ama anneciğim lütfen sadece bir kere içeceğim.
Tamam. Bardağın yarısını iç.
Tamam anneciğim.
Ay çok fazla kazdım, yoruldum. Siz hiç kazmıyorsunuz. Orada heykel gibi dikildiniz.
Biz belki size yardım edebiliriz.
Tamam. Siz arkadaşlarımın küreklerini alın, kazın.
Tamam, geliyorum hemen. Hadi çocuklar siz de gelin.
Ay burada çamur var. Burada çamur var. Kazılması daha kolay.
Tamam.
Ay, cidden çıktı.
İşte geldik.
Tamam, hadi siz de kazın.
Aa, düştük ama biz.
Tamam, geri kalkın.
Ama kalkamıyoruz. Birisi bizi kaldırsın.
Ay hadi gel şuraya. Sen de gel. Tamam, siz arkadaşlarımdan birinden rica edin. Sen tırmığı al. Kaz.
Ben alayım o zaman tırmığı.
Hadi kaz.
Kazıyorum.
Bayağı da derin bir çukur kazdım.
Evet, bence de çok güzel oldu.
Bundan sonra buraya kilim getireceğiz. Aslanın annelerinin evi olduğu için burası. Sonra bir daha geldiğimizde buraya kilim falan da getireceğiz. Aslan da oynar. Asiş.
Ben de uçtum, şimdi geldim.
Tamam, sen de oyna bizimle çukur kazmaca.
Tamam, hemen geliyorum.
Sen daha kolay kazarsın. Uzun uzun şeylerin var ya, uzun kanatların.
Evet.
Hop. Hop, kocaman bir taş da var.
Bakın kanatlarımla çok güzel kazıyorum.
Ben bu kadar kazdım yani.
Ama sen de çok güzel kazmışsın.
Çünkü ben kürekle kazıyorum.
Evet, doğru.
Hop.
Biz de çok güneşlendik sanki. Biraz sizinle oynayacağız.
Tamam, siz de oynayın. Sizin de kanatlarınız var. Siz de kazabilirsiniz.
Evet. Biz de burada bir çukur kazalım diyorduk.
Ama burada daha çok toprak var.
Olur mu?
Ama siz de orada kazın.
Tamam. Ben de şuradan tırmığı alabilir miyim?
Bilmem ki.
Aldım bile. <laughs>
<laughs> O benim. Onu bana ver. Onu bana ver.
O zaman diğer küreği getirebilir misin bizim için?
Şurada aslında olabilir. Atıyorum, yakalayın.
Teşekkür ederiz.
Siz de bana tırmığı atın.
Tamam, al bakalım.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Benim çukurum kocaman.
Evet, sizinki çok güzel olmuş. Biz de azıcık kazmaya çalışıyoruz.
Ben tek kişi kazdım.
Evet, biz iki kişi kazacağız.
O zaman sizinki daha kolay olur.
Evet. Aslancık, biraz çekilir misin? Tabii çekilirim.
<laughs> Arkadaşlar biraz kum alabilirsiniz ama zaten siz yardım etmediğiniz için bari öyle zararını görün.
Tamam. Aslında bu çukurlara havuz da yapabilirdik.
<laughs> Ama sulara hemen toprak emer.
Ay doğru. Evet, biz bayağı kazdık.
Bize bakın, bana bakın.
Oo, siz de bayağı kazmışsınız. Çocuklar bu arada yemekleri topladık. Bir yarım saat sonra gidiyoruz.
Hayır.
Ama ne yapabiliriz? Sabahtan beri buradayız.
Bugün burada kalalım.
Burada kalamayız. Çadırları getirmedik.
Ay, zaten bugün telefonuma baktığım üzerine yağmur yağmayacak gece. Yani bunlar da uyuyabiliriz.
Ama çok fazla kişiyiz.
Toprakta uyur çocuklar.
Emin misiniz? Uyuyabilir misiniz toprakta?
Evet, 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 evet.
Tamam, o zaman bir 10 dakika sonra herkes uyuyacak.
Niye?
Çünkü akşam oldu artık.
Ama azıcık daha kazsaydık. Sabahtan beri uğraşıyoruz ama çok az kazdık hala.
Tamam, o zaman azıcık daha kazın sonra da bitsin.
Bir yarım saatlik işimiz daha var.
Ama yarım saat daha beklerseniz çok geç olur, zamanında yatmalısınız.
O zaman 15 dakika.
Tamam, 15 dakika uygun.
Anne bak, sadece ben kazdım bu kadar çok çukuru.
Evet kızım, çok güzel olmuş.
Hop, kendime oyun yeri yapacağım.
Biz de havuz yapmak istiyoruz ama olur mu bilmiyoruz.
Çünkü çok az kazmışsınız.
Evet.
Sabahtan beri güneşlenmek yerine bana yardım etseydiniz ikimizin yeri olurdu ve daha çok benim çukurluğumda kazardık.
Ama biz dün çok yorulduğumuz için biraz oturup güneşlendik.
Ben de dün çok yorulmuştum ama yine de çalıştım. Ve bunun karşılığını da alıyorum şu an bak.
Evet, çok fazla kazmışsınız siz.
Sadece ben kazdım çünkü bu kadar yeri.
Evet, doğru. Çocuklar çok sıçratmayın, hep üstümüze geliyor.
Olsun. Siz kaçta yatacaksınız?
Biz 11'de yatarız.
Saat kaç ki?
Saat şu an 8.
Ama çok erken.
Hayır, sizin uyumanız lazım. Yarın okula gideceksiniz.
O zaman burada kalırsak nasıl okula gideceğiz?
Sabah erkenden kalkacağız. O yüzden erken yatacaksınız.
O zaman siz nasıl 11'de yatıyorsunuz?
Çünkü biz büyüğüz.
Ama siz de azıcık küçüksünüz. Anneannem kadar büyük değilsiniz.
Biz yine de sizden büyüğüz yani.
Ama anneannemden de küçüksünüz.
Tamam, ondan küçüğüz de yine de biz sizden biraz daha geç yatabiliriz yani.
<laughs> Biz de sizden biraz daha geç yatabiliriz yani.
Hayır, siz bizden daha küçüksünüz.
Siz de anneannemden daha küçüksünüz.
Onu anladık zaten.
<laughs> Evet.
Komik mi ya? Hayır, hiç komik değil.
Şuradaki taşı çıkartmaya çalışıyorum.
Bence tırmıkla belki denesen daha kolay olur.
Ben de çıkar dedim ki çıktı bak.
Aa, aferin size.
Hem buraya kovuk da yaptım. Bak burası benim için, burada ben uyuyacağım.
İyi. Aa, biz de burada yatalım.
Hop. Bilmem ki sizinki hala çok küçük gibi.
Bence biz dördümüz buraya sığarız.
Ben sadece kendim burada yatacağım.
Ama orası çok geniş. Nasıl sadece kendin yatacaksın?
Cik cik.
Diğerleri nerede yatacak?
Cik cik. Sen de benimle yatabilirsin ama.
Olur.
Bak şuraya yer yaptım kendim için. Sen de gel oraya.
Tamam, gelirim şimdi. Hemen geliyorum. Nereye yatayım?
Bak benim yanıma.
Tamam, geldim.
Tamam. Ay. Ben de devam edeyim senin çukuruna.
Çocuklar hadi artık, rüzgar çıktı, herkes yatsın.
Ha olmaz. Ben de sizin üzerinize yatayım bari. Hayır.
Üst üste yatarsanız nasıl uyuyacaksınız?
<laughs> Uyuduk ki. Ay biz de şuraya yatalım.
Tamam, herkes yatsın.
Hayır.
Hadi biz de yatalım o zaman. Ben buraya yatacağım.
İyi uykular çocuklar.
İyi geceler.
Öpsün sizi cüceler.
<laughs>